Çok güzel.
Oğlum
Çok iyi. Bir nak.
Ha bura
Oyun gidiyor. Oyun, oyun, oyun. Oyun gitti. Yemin ediyorum var ya, military temizleriz diye buraya indim ben.
Bir daha bakıyorum. Bir daha havaya bakıyorum.
Çatıda galiba.
Hı.
Ha yok, o gelen başkası.
Dur.
Oha, silaha ne oldu lan? Şaha kalktı.
Nerede adam?
Arka tarafı baydım ben. Arkada Mosinli var.
Bu önümde önümde abi.
Watch out!
Bu camda.
Tamam.
Bomban var mı?
Yok, direkt arka arkalıyorum ben onu. Sen oradan takip et.
Bak tam burada yatıyor.
Watch out!
Kapının arkasında.
Samet biraz önce çok değişik bir şeyler oldu. Arkada Mosinli biri var. Daha inen adamlar var. Çıkamadım.
He sen Biden adam nerede senin?
Sağ tarafta o. Ha bak şu atış gelen tarafta.
O kalkmış mı gene abi sen?
Atış gelen tarafta. İçeride. Önümde. Tam önümde.
Önümde.
Watch out!
Yatıyor orada. Şeyde yatıyor abi. Ay. Ben cam bas.
Çok iyi yaptım bunu ya. Çıkma çıkma çıkma. Tamam, onlar oraya bomba attığını sansın. Hiç ses hareket verme. Tap tap bombala bombala bombala. Sonra gel rushla bana. Tamam gel de rushla hadi. Ses yapma bir. Canlı bas aynen. Soldan geliyor biri. Sola dikkat et. Biri solda Samet, düşersin.
Biri de sağda. Sağdakini alır mıyız ya?
Önümüzdeki hep içeride.
Yo yo tam önümde, tam önümde. Sen çık, adam sana çıksın. Ben de adam vurayım. Çık, çok güzel. Çok iyi. Biri karşıda.
Cam bir, cam bir, cam bir. Cam basıyorum.
Ay, siz akıl, akıllı mısınız lan?
Cam.
Ha? Hayırdır oğlum? Adam geldi. Sanki. Evet, içeride.
Watch out!
Ona niye yere drop shot attı lan? Samet arka taraf kaldı. Muhsin'li biri vardı arkada galiba.
Bence onlar bundan bunlar da abi.
Hayır, Muhsin yok bunlarda.
Muhsin var ya.
Hayır hayır. Muhsin hangisinde var?
Sen ne çektin eline? Kar mı çektin?
Kar çektim ben ya. Muhsin'li bu taraftan atış yapıyordu.
Watch out!
Bu taraflardan.
Ya hadi bakalım.
Ama C'lere girmiş bile olabilir ha. Ona bir dikkat etmek lazım.
Scope'un ne var senin?
iki ile dört var da.
Hı hı.
Köprüye kaçmış bile olabilir yani bak.
Ha sağ sağ sağ.
Adam var burada. Solda adam var. Ya oğlum kaçmasana ya. Sabahtır senin arkandan mı gezeceğim ya? Burada bir gerçek adam var. Bak bu gerçek. Bot buna sıkıyor. Tabi botçuğu bir görebilirsem inşallah.
Bot burada bir de. Bak burada.
Araba var orada. Ha.
Yanmış yanmış. Adam var, adam da var.
Adam da var. Dur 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 dur.
Ara arabayla ezer. Direkt tara. Yürü. Gel abi.
Geç üzerinden.
Kime bakıyordu?
Adam var. Altta.
Üzerinden...
Altta, altta, altta. Adam altta. Dön lan dön.
Hayır ya o şeyin.
Hayır hayır alt kat altta. Köprünün altında bir kişi daha var.
Hayır baygının ayak izi.
Abicim baygının değil lan. Ayak sesi duydum ya. Köprünün altında.
Muhsin'de bu. Burada. Aa, bu bunu mu duydun? Ölmüş bu. Bot da herhalde alan öldü abi. Yürü.
Büyük ihtimal. Çünkü ayak sesi duydum ya. Motor var sağda.
Adamlar var. Motorlar durmuş. Dur dur tam burada dur.
Yatıyor. Buggy'ymiş o. Oğlum ikisinden ulan ben bayağı vurdum be. Hain.
Beni bayıltacak biliyorum.
Hain Samet. De sen bayıl, ne yapacağız biz seni? Sen lazım değilsin.
<laughs>
<laughs>
Çok kastı bura. Şey atsana burada.
Açacağım açacağım. Üstümüze de drop attı ayrıca.
Kaf.
Hadi be. Ne olur gelin de bana ölün be. Aha. Aha. Aha.
Görmedim.
Sağ da, dağda.
Watch out!
Fişeğe gittim ben. A V M'yi çekeyim geleyim. Korudun beni.
Kastıyor abi, araba gelecek herhalde. Çabuk ol.
Groza M K, kask, yelek.
Yok.
Ben diğer drop'a da bakayım ya. A V M varsa onu alayım. Ha, adam var karşımda. Tam karşımda Samet yattı yere.
Görmedim.
Alacağım ben onu. Bunda da yok A V M. Bak benim gittiğim istikamette. Şimdi şeyle alacağım onu ben. Kar doksan sekizle balkondan alırım.
Öyle. Evet adamlar koşuyor bir sürü.
Watch out!
Geliyorum geliyorum geliyorum. Ananı avradını.
Binsen arabaya.
Kaç kişi vardı orada?
üç üç iki baygın var. Arabaya bin.
Let's go let's go let's go.
Yanlarından geç. Yok abi bu tara tara. Aa, ben
Sen tarama sen tarama.
Bir Molotof atacak mı?
Yok. Molotofum yok.
Burada burada burada.
Watch out! Watch out!
Ha, tamam. <laughs> Çok iyi.
Oğlum molotof atsana diyorum da molotofum yok ki.
Nasıl yok ya? O kadar loot yaptık. Nasıl yok molotofun bomban ya?
Vallahi billahi bombam var da molotofum yok. Ha, aşağıya araç geldi.
Ben de etraftan ha buraya geç.
Oyun gidiyor. Oyun oyun oyun. Oyun gitti. Geldim Samet.
Tamam. Buradan bakıyor. Buradan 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 görüyorum.
Geliyorum. Geliyorum, sen yeme.
Bir, bir tane body vurdum ona.
Tamam.
Ne yiyecek şimdi o abi?
Arkamıza da bir mot bir tane motorlu çıkmıştı.
Bak bak bak. Koşacak şimdi bak. Sen otomatik al eline. Eline otomatik al.
Tamam. Arabaya binecekler.
Arabayla. Kanka bu alan öldürsünüz ha bu alana.
Ay, bindiler, sağdan gidiyorlar.
En sağdan çıkıyor. En sağdan en sağ.
Araba yanıyor.
Canı bir onun.
Son bir.
Artık bilebilecek. Ne son biri de son üç. Üç kişi var.
Hayır, hayır, sonuçta bunlar iki kişiydi. Son bir nerede?
O üstümüzde bir yerde yatıyor ya.
Bunlar alan dışı yine.
Arabaları yok artık.
Oy.
Ya iki aa
Benim aldığım bir oyun alanına gitti.
ö-
Son adam oyun alanına gitti.
öldü direkt.
Bunlar da sağda bir yerde. Attı çünkü bana. Yedim, demeç yedim. Aha gördüm adamı.
Samet. Bir quick, bir quick. O derece yani. Bir kişinin iki tane body'si, birinin H S'si var. İkinci drop'un oradalar.
Watch out!
Sen hiç gösterme. Anca ben düşersem.
Bizim yine sağ oynamamız lazım. Adam nerede? Gördüm.
Drop'un orada dedim ya lan.
Şu kaya.
Watch out!
Bir, biri bu kayaya geçiyor. Bak bak seni sağlayacak.
Watch out!
Oha.
Bir tane adamlar var. Bravo. Dur.
Sen gelme gelme gelme. Evet vurdun kardeşim, ben oradaki tut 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 tut. Aha biri sağ üste çıkıyor. Şuraya çıktı Samet.
Watch out!
Bir nak. Sağ üst kaldı.
Tamam tamam.
Onu da görüyorum, bekle alacağım hemen. Alacağım hemen.
Düşman.
Bir canı kaldı.
Abi.
Bir canı kaldı. Kurtaramaz arkadaşını. Güt güle güle.
Eline sağlık. Ellerine sağlık.
O mental.